on sekiz ve yirmi üçüncü maddelerini biz ret veriyoruz.
Peki, teşekkür ederim. O şekilde sakınca koyun Engin Bey. Evet, buyurun.
Başkanım, ben de yirmi üçüncü maddeye Pamukova'dan gelen sekiz parselin e, ilçe belediye meclis üyesine iade edilmesini istiyorum. Hayır oyu veriyorum.
Peki, ya bunun üzerine çok tartışıldı, görüşüldü, meclis toplanıldı, başkanla görüştü, heyetler görüştü, komisyon görüştü.
Başkanım, ilçe, ilçe, ilçe meclisine hiç gelmedi.
Yani ortak nokta, ortak noktaya gelindi. Ya bu tek kişinin görüşü değil, bu komisyon görüşü. Belediye başkanı, meclis üyeleri, burada komisyon bu, bu konuya ortak noktada kararı verdi.
Ama ilçe belediyelerin görevi nedir başkanım? İlçe belediye meclisleri.
Tamam, sen şey koyabilirsin. Tamam, şey koyabilirsin. Peki.
Başkanım, ilçe belediye meclis üyelerinin görevi ne başkanım? Bize hiç gelmeden, tartışılmadan ben burada üzülerek ifade ediyorum.
Başkanla bir daha görüştüm. Başkan Bey bir araya geldiğini, mecliste bunu paylaştığını, senin meclis toplantısına gelmediğini söyledi.
Meclis gündemini getirsin başkanım eğer görüştükse.
Grup toplantısına niye gelmemiş Büyükşehir grup toplantısına?
Hangi grup toplantısı? Sen ilçe belediyesini gündemini
Büyükşehir grup toplantısına niye gelmemiş?
Başkanım, Taceddin Bey hangi konuyla alakalı itirazı var?
getirdin mi?
Bir anlatır mısın Taceddin Bey?
Başkanım, ilçe belediye meclis üyesine hiç gelmedi bunlar.
yirmi üçüncü madde alt belediyede tartışılmadan Büyükşehir Meclis gündemine gelmiş.
Tartışılmadan Büyükşehir'e gündem dışı geliyor başkanım. Yani biz bunu belediye
Cevaplasın.
Taceddin Bey,
olarak diyemedik, daha iyi gelmedi başkanım.
Fikret abi cevaplasın.
Taceddin Bey, Taceddin Bey, yirmi üçüncü maddede sekiz tane değişiklik var. Bir plan tadilatı var.
Evet.
Hangisine itiraz ediyorsunuz? Hepsine mi?
İlçe belediyesine, meclisine gelmediği için hepsine itiraz ediyorum.
Taceddin Bey, bu konu direkt bir bölü beş binlikte ilçe belediyesinin talebiyle direkt Büyükşehir Belediyesi'ne yapılmış olan bir teklif.
Evet.
Bu teklifle alakalı hatta burada İmar Komisyonu'na havale ettiğimiz gün toplantıdan sonra şurada kapıda bana dediniz ki bu maddelerle alakalı siz kendiniz bizzat dediniz ki biz bu alınan kararların hepsini kabul ediyoruz dediniz.
Sizinle görüştüm. Evet, sekiz madde görünce
Bana burada bir dakika ben size ne dedim?
asla
Bir dakika ben Taceddin Bey ben size ne dedim?
iki madde var biz dedi.
Bana bu sekiz tane değişiklikle alakalı hangisine itiraz ettiğinizi söyleseniz ben size daha net cevap vereceğim. Hangisine itiraz ediyorsunuz?
Sayın Başkanım.
Yani siz diyorsunuz ki ilçe belediyesinde görüşülmedi.
Evet.
Bu direkt bir bölü beş binlikte değişiklikle alakalı Büyükşehir Belediyesi'ne geldi.
Evet.
Biz bununla alakalı iki defa belediye başkanımızı ve belediye başkan yardımcımızı İmar Komisyonu'na davet ettik.
Evet.
Onların görüşlerini, fikirlerini, beyanlarını hepsini aldık. Ve İmar Komisyonu olarak Büyükşehir Belediye'mizin bürokratlarıyla, teknik elemanlarıyla bir karar verdik.
Evet.
Yani biz bu aldığımız kararla ilgili siz belki ilçe belediyesine gelmedi diye belki bunu e, bu şekilde söyleyebilirsiniz ama ben size diyorum ki belediye meclis üyesi olarak bu maddelerden hangisine itiraz ediyorsunuz? Söyleyin.
Başkanım, ben de diyorum ki Büyükşehir Büyükşehir Meclisi'ne gelmiş olabilir. Kanunen uygun olmuş olabilir. Biz neyiz? İlçe belediyesi olarak benim e, üzüldüğüm konu bu.
Bana bakın, bakın Taceddin Bey, bu sadece ilçe, sizden gelen direkt bir bölü beş binden gelen bir teklif değil. Bu devamlı ilçe belediyelerimizin yapmış olduğu direkt bir bölü beş binlik, hatta vatandaş da yapabilir. Direkt bir bölü beş binlikte plan tadilatı teklifini bir vatandaş da yapabilir. Ben, siz bana sadece pazar yeriyle alakalı bir konuyu burada dile getirdiniz. Ve olma, olmasıyla kabul edilmesiyle alakalı da talebinizi de söylediniz.
Kamu alanı. Kamu alanı. Evet, kamu alanı konut alanına çıktı.
Ha, evet, ondan sonra da tekrar bana telefon ettiniz. Telefonda da şunu söylediniz. Ya biz bunu böyle dedik ama ondan sonra da biz bu işe karşıyız dediniz şahsınız olarak. Şimdi bu, bu
Sebepleri de depremle ilgili anlattım başkanım size.
Taceddin Bey, yani burada komisyon az önce de ifade ettim. Belediye başkanımız ve belediye başkan yardımcımızla biz bu Pamukova ile alakalı üç dört defa toplantı yaptık.
Sizde bir suçum yok başkanım.
Yani biz imar komisyonu olarak buradaki bütün bulunan belediye meclis üyelerimizi yanıltmak ister miyiz? Yanlış bir karara imza atmak ister miyiz?
Sizlere benim suçum şeyim yok başkanım. Benim sıkıntım o değil. Benim sıkıntımı ben anlatıyorum. Yani neden biz zamanında bilgilendirilmedik, buraya apar topar bilmem nesi getirdik. Ha deseydi ki sözden de söyleyebilirdi. Ya böyle böyle bir meselemiz var, ben bunu gündeme getiriyorum. Hatta o gün.
Yok, burada yanlış yapılan veya hata yapılan, alınan bir karar varsa onu söyleyin. Onu geçtik, ötekini geçtik.
Mevzu başkanım biliyorsunuz birinci derece burada deprem bölgesi. Bunu da anlatmak istemiyorum. Hepimiz biliyoruz, hepimiz de yaşadık. Bu olayları yaşadık. Şimdi çıkmaz bir döngüye girdik ilçemizde. İlçemiz küçük bir yer. Yeşil alanda mağdur olabilir bu arkadaşlarımız. Bu yeşil alan ne zaman olmuş? otuz beş sene önce. Bugün de değil. Bu niye bizlere yani bir ay sonra gelseydi buraya? Ben bugüne kadar ne Büyükşehir'de ne ilçe belediyesinde hiçbir şeye hayır demedim. Hep evet dedim. Ben üzülerek ifade ediyorum ki bugün burada hayır diyorum.
Niye hayır diyorsunuz?
Bize getirmediği için. Ve başka yerden e, konut alanına alınıp kamu alanı yapıyor.
İtiraz edebilirdi. Biz geçeriz, daha sonra itirazını yapabilir yani, sorun yok.
Tamam başkanım.
Tamam, e, bu hukuki prosedür hiçbir aksak vermeden devam etmiştir.
Teşekkür ederim.
Hukuken herhangi bir eksik aksak söz konusu değildir. Ama e, itiraz olanlar daha sonra konuyu kendince itiraz edebilirler. Onun için ben e, konuyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Başkanım, bu madde hakkında söz almak istiyorum başkanım.
Efendim?
Bu madde hakkında yirmi üçüncü maddede sekiz tane parsel var. Bu sekiz parsele değil şey, şikayetimiz. Burada üç tane parselde bir olumsuzluk var.
Şüphe var. Bu parseller dört bin altı yüz sekiz, dört bin altı yüz dokuz, dört bin altı yüz on. Yani diğer beş tane parsele biz Pamukova'da hepsine evet verdik. Bu üç parselde bir şüpheler var. Bu şüpheleri kısaca maddeler halinde sizlere aktarayım. dört bin altı yüz sekiz, dört bin altı yüz dokuz, dört bin altı yüz on parseller siyasi parti ilçe başkanlığının birinci derece yakınları. İki. Bu parseller hiçbir şekilde kendi gruplarında ve bizimle istişare edilmeden, hiç kimsenin haberi olmadan Büyükşehir Belediyesi Büyük, Büyükşehir Meclisi'ne ek gündem maddesi olarak getirildi. Bizim itirazımız buna. Eğer biz bunu Pamukova'da istişare halinde görüşseydik bu tür olumsuzluklar yaşanmayacaktı. Biz üzülüyoruz bundan Pamukova olarak. Biz basına düştüğümüzde bu kötü olaylarda hep birlikte üzülüyoruz. Üç. Pamukova'da bu parsellerdeki imar değişikliğine çok büyük tepkiler var. Yani bu yeşil alan konut alanına çevriliyor. Bu durumda olan diğer malikler de belediyenin kapısına dayanıyorlar. Bizim bize ve bize de aynı imar değişikliğini yapınız diyorlar. Burada yapılan iş yasal. Yasal olabilir. Onda bir sıkıntı yok. Ama usule aykırı bir durum var başkanım. Biz bunu birlikte hep beraber istişare etseydik bu tür olumsuzluklar yaşanmazdı ve basına da yansımazdı. Hata burada. Biz istişare yapamıyoruz ya. Bu, çağır bizi, muhalefeti de çağır, şeyi de çağır, diğer arkadaşları da çağır. Hep birlikte istişare yapalım. O zaman hata oranı düşer. Bu tür olumsuzluklar yaşanmaz. Biz bunlardan üzülüyoruz başkanım. Teşekkür ediyorum. Bundan dolayı, bundan dolayı Saadet Partisi olarak bu maddeye red veriyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tabii ki bu komisyon bu işleri görüştü.
Baş, başkanım,
Yani komisyon bunu havadan getirmedi, izlenmeden
Görüşülmedi başkanım.
başkanım, şimdi biz belediye olarak, belediye meclisi olarak, İmar Komisyonu ve diğer komisyonlar olarak burada görevimiz ne?
efendim.
Buradaki görevimiz burada belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz tarafından gelen talepleri, istekleri, tadilatları burada hem mevzuata uygun olarak hata yapmadan çözüme ulaştırmak. Şimdi burada Pamukova Belediyesi'nin belli başkanımın da ifade ettiği gibi, Saadet Partili meclis üyemizin de ifade ettiği gibi biz yerin sahibine bakmayız. Yerin sahibinin kim olduğu bizi hiç ilgilendirmez. Oradaki bahsetmiş olduğu üç tane parselle alakalı Bir siyasi partinin yakını olabilir, akrabası olabilir ki orada bizim tespit ettiğimiz sadece o parsellerde çok değişik isimlerde şahıslar var. Yani bir kişiye ait olan bir yer değil. Biz amacımız burada ilçe belediyelerindeki kamulaştırma yükünü ortadan kaldırmak, onlara yardımcı olmak adına bu kararları alıyoruz. Bu parseller yirmi beş otuz yıldır. Bu parsel sizin de olabilirdi Sayın Başkan. Veya içinizden birinin de olabilirdi. Yani bu otuz senedir yeşil alansa bu otuz sene daha yeşil alan mı gidecek? Yani biz burada bu mağdur, biz burada yapmış olduğumuz, almış olduğumuz komisyondaki ve teknik heyetle birlikte almış olduğumuz kararda bu yerin yüzde kırk beşini, yüzde kırk beşini terk ettirdik başkanım. Orada biz düzenleme ortaklık payına, D O P oranlarına hepsine baktık. D O P oranları orada çok düşük. Yani biz orada vatandaştan yüzde kırk beşini park olarak, terk olarak aldığımız zaman yüzde elli beşini evet imara açtık. İmara açtık ama yüzde kırk beşini de aldık. Eğer orada belediye, ilçe belediyesi bir uygulama yapsa, uygulamaya kalksa ya da orada kamulaştırma bedelini vatandaş dava açsa, çünkü yasa çıktı başkanım. beş yıl içerisinde bu tür yerlerin müracaatı halinde ya bedelini ödeyeceksin diyor ya da bu işi çözeceksin diyor, halledeceksin diyor düzenlemelerle. Biz ilçe belediyelerimize, biz parti gözetmiyoruz burada, şahıs da gözetmiyoruz. Biz burada çözüm üretiyoruz, çözüm üretmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla yapılan iş burada bizim açımızdan, e, teknik heyetteki arkadaşlar açısından uygundur. Tabii onlar tartışılmadığı yönünde bu tür bir endişeleri var. E tabii tartışılsın. Biz bunu, bunu bilmeyiz başkanım. Biz buna bakmayız. Tabii tartışılsın, konuşulsun. O şekilde gelsin. Keşke oy birliğiyle alınmış olarak gelsin. Biz bunu kabul ediyoruz. Ama biz yapmış olduğumuz almış...
İtiraz hakkı saklı kalmak üzere biz bunu onaylayalım. İtiraz hakkı saklı kalsın. İtiraz edebilirler. O yol açıktır yani. Her zaman bu süreçte itiraz hakları vardır. İtirazları yapsınlar. Onu tekrar değerlendir.
Tamam başkanım.
Tamam. Peki.
Tamam başkanım.
Peki kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Yirmi beş.
İtiraz edersiniz başkanım. Yani itiraz yapın değerlendirin.